Evet çocuklar. Demin ben bir video çekmiştim ama bir şeyi gözden kaçırmışım. O yüzden tekrardan alıyorum. Ee, burada verilen bütünlerin istenen, belirtilen kadarını boyayacağız. Gördüğünüz gibi burada bir bütünün yarısı yarım istendiğinde bütün iki eş parçaya ayrılınca bir tanesi boyandığında yarısı boyanmış oluyor. Burada bütünü boyadık. Burada da çeyreğini boyadık. Çeyrek bir bütünün dört eş parçalarından bir tanesidir. Yani dört tane çeyrek vardır çocuklar bütünde. Bir bütün dört çeyrek eder. Bir bütün kaç yarım ederdi? İki yarım. Dört bütün kaç yarım eder çocuklar? Sekiz yarım eder. Burada ben işte demin hata yapmıştım. Şunu görmedim. Bakın burada işte böyle dikkatli olmak gerekiyor. Bütün veriliyor, çeyrek isteniyor. Bütün verilip çeyrek istendiğinde çocuklar dört ile çarpıyoruz. Neden? Çünkü bir bütünde dört çeyrek var. İki bütünde kaç çeyrek olur? Bir bütün dört çeyrekse iki bütün çocuklar sekiz çeyrek eder. Şuraya yazalım. Evet, sekiz çeyrek ediyor. Dört bütün kaç çeyrek eder? Yine bir bütün dört çeyrekse dört bütün dört, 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 dört. Dört tane dört, on altı çeyrek eder. Beş bütün kaç çeyrek eder? Anladığınız gibi bütün verilip çeyrek istendiğinde dört ile çarpıyoruz. yirmi çeyrek eder. Şimdi buraya gelelim. Evet. Altı bütün kaç yarım eder? Bir bütün çocuklar unutmuyoruz iki yarım. Evet, iki tane yarım bir bütün eder. Altı bütünde altı tane iki e, yarım vardır. Yani bütün verildiğinde bu bütünler içinde kaç yarım var dendiğinde iki ile çarpıyoruz. O zaman diğer kalemimi alıyorum. Altı bütün on iki yarım eder. üç bütün kaç çeyrek eder? Bir bütün dört çeyrekse üç bütün üç tane dört on iki çeyrek eder. Bir bütün biliyorsunuz iki yarım. sekiz bütünde kaç yarım eder? Bir bütünde iki yarım var. sekiz bütünde on altı yarım vardır.
Şimdi ise çocuklar, önceden bir önceki örnekte bütün veriliyordu, yarım ya da çeyrekleri buluyorduk. Şimdi yarım ya da çeyrek verildiğinde bütünü bulacağız. Çocuklar bakın, yarım ya da çeyrek verildiğinde, yarım verildiğinde bütünü bulmak için ikiye bölüyoruz. Çeyrek verildiğinde bütünü bulmak için dörde bölüyoruz. Neden? Şimdi göreceğiz. İki yarım bir bütün ederse dört yarım, dört yarım, dört yarım ikili gruplarsak, iki tanesi çünkü bir bütün ediyor. İkili gruplarsak dedim, dikkat edin. Gruplama neydi? Bölme. Dördü ikiye böldüğümüzde dört yarım iki bütün eder. Sekiz çeyrek kaç bütün eder? Dört çeyrek biliyorsunuz bir bütün ediyordu. Sekiz çeyrekte kaç tane dört var çocuklar? Dörderli gruplandırdığımızda sekizi iki. İki tane dört var. Dolayısıyla iki bütün eder. On iki çeyrek, on iki çeyrek kaç bütün eder? Yine on iki tane çeyreği dörderle gruplandırmamız lazım. Çünkü dört tanesi bir bütün ediyor. Dört tanesi bir bütün, dört tanesi bir bütün, üç tane bütün eder. on ikiyi dörde böldük. üç bütün etti. on altı çeyreği de yine bütüne çevirmek için on altıyı dörde böldük. on altı çeyrek dört bütün eder. sekiz yarımı. sekiz tane yarım verilip bütün istendiğinde ikişerli grupluyoruz. Çünkü iki tanesi bir bütün ediyor. sekizin içinde kaç tane iki var? dört tane. dört bütün eder. dört çeyrek tabii ki bir bütün eder. on dört yarım. Yine yarım bütüne çeviriyoruz. İki tanesi bir bütün ediyor. on dördün içinde iki, yedi defa vardır çocuklar. yedi tane iki vardır. yedi bütün eder. altı yarım kaç bütün eder? altıyı ikiye böldük. üç bütün eder. Buraya bakalım. Ben okuyorum. Kahramanlarımızın bir şeklin ne kadarını boyadıklarını yazalım ve bahsedilen şekli çizelim. Evet. Bir şekli iki eşit parçaya bölüp iki parçayı da boyadım. Bir şekli, bir şekli iki eşit parçaya böldüm. İkisini de boyadım. Ne çıktı ortaya çocuklar? Bütün çıktı değil mi? Ya da buna tam dediğimizi biliyoruz, öğrendik. Şimdi bakalım. Evet.
Bir şekli dört eşit parçaya bölüp hemen bir şekli dört eşit parçaya böldüm. Her birine çeyrek dendiğini biliyorsunuz. İki parçasını boyadım. İki tane çeyreği boyayınca iki çeyrek çocuklar ne eder? Yarım eder. Evet çocuklar. Hoşça kalın.